Hoş geldin.
Hoş bulduk. Reyhan? Hayırdır?
Ütü yapıyorum, ne var?
Vay be.
İyi haberler getirdin mi?
Buyurun hanımefendi. İstediğiniz bilgiler. Ayrıca Aydın'da bu organik tarım işine çok sıcak bakıyorlar. Yani hep birlikte bir üretim faaliyetine bile girişebiliriz. Sen neler yaptın bugün?
Hiç. Bütün gün evdeydim.
Sen. Evdeydin yani. Sıkılmadın mı?
Yo, kitap falan okudum. Hepsi bu. Prens Hazretleri çıkma diye buyurmadılar mı?
Canım.
Hı?
Burası küçük bir yer biliyorsun. Bütün gözler hala üzerimizde. Bensiz tavırların biraz daha derli toplu olmalı. Buna uymak senin için zor biliyorum. Sonuçta İstanbul'dan geldin. Ama elinden geleni yapıyorsun. Teşekkür ederim.
Bu adam da kim?
Reyhan Hanım'ın yeni gözdesi olsa gerek.
Yok canım, arkadaşı falandır.
Kızım baksana fotoğraflara. Arkadaşı bile olsa evli bir kadına göre fazla samimiler.
İyi de bana ne bundan Elif?
Amma safsın ya. Sen bana ne dedin? Reyhan'la Emirhan birbirlerini çok seviyor. Al işte. Reyhan Hanım'ın sevgisi ortada.
Ee,
E'si bu fotoğrafları Emirhan görecek. Reyhan'ı artık eskisi kadar sevmeyecek.
yapamayız Elif. Emirhan'a gösteremeyiz. Ben yapamam böyle bir şey. Zaten yeteri kadar suçluyum.
Sen bilirsin. Ben senin iyiliğini düşünüyorum. Bu fotoğraflar senin kurtuluşun olabilir.
Baba. İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum. Otur şöyle. Ee, nasıl Aydın yolculuğu?
İyiydi baba. Oradaki bazı üreticiler de olumlu bakıyor bu işe. Verimli araziler de var. Bakalım, belki birleşiriz.
Hadi hayırlısı bakalım.
Ya Emirhan.
Efendim baba.
Ne oldu bizim bu deponun sigorta işi? Hala ses çıkmadı sigorta şirketinden. Ya depo yanalı bir buçuk ayı geçti. Ne bu canım? Bizim durumumuz bu kadar rahat değil ki.
Ya ben de tam bunu söyleyecektim sana. Yarın bizim sigortacı Orhan'ı çağıralım da konuşalım.
Uzattıkça uzattılar canım. Sabrımı taşırıyorlar. Bir an önce yapsınlar ödemeyi. Orhan'ı tanıyoruz diye güvendik, adam ortalarda yok.
Yarasın Orhancığım, yarasın. Şu sizin sigorta şirketi abimin deposunda çıkan yangının zararını karşılayacakmış, öyle mi?
Öyle. Son bir iki ufak prosedür kaldı o kadar.
Vallahi helal olsun şu abime. Demek sizi de katakulliye getirmeyi başardı ha? Büyüksün Ethem Vardarlı, büyük.
Ne demek istiyorsun Hüseyin abi? Bir bildiğin mi var yoksa?
Sade ben değil ki. Bütün Muğla biliyor bunu. Abim mallarını elinden çıkaramıyor. Mumla arasa müşteri yok. Malı satacağı bir tane adam yok. Ne yapacak? O da son çare deposunu ateşe verip sigortadan para almaya çalışıyor. Dava bu.
Öyle söylüyorsun da kanıtın var mı Hüseyin abi? Bunları polise de söyler misin?
<laughs> Yok bizim oğlan. O kadar uzun boylu değil. Ben ecelime susamadım da. Abim polise gittiğimi duyarsa beni gebertir vallahi.
Koca Ethem Vardarlı kendi deposunu ateşe verir mi? Bu kadar küçülür mü Hüseyin abi?
Çaresizlik insan her şeyi yaptırır oğlum. Ben insaniyet görevimi yaptım. Sana bildiklerimi anlattım. E artık gerisi sana kalmış. Eğer şirketinizin sokağa atacak parası varsa buyurun yapın ödemeyi. Hadi yarasın Orhancığım.